Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft Story Mode bölümüyle birlikteyiz. Ben Samet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Story Mode'un yanılmıyorsam 6. bölümüyle birlikteyiz. Evet, 6. bölüm olması lazım. Uzatmayalım, hemen devam et diyoruz. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bir baraka yapmıştık. Ağaç ev yani. Kendimizi geçiştirmek için. Yani zombilerden falan kurtulmak için. Ve sabah olmuş Allah'a şükür. Axel Lucas'a biraz sinirli. Kızgın. Keşke onu demeseydik, anlat demeseydik ya. Üzüldü ya. Dur, Lucas'la konuşalım.
Sorry about all that business last night.
Öyle diyelim.
Honestly, I'm <laughs> more embarrassed than anything else.
Ama biraz cesur olman lazım senin diye.
Hey! There's something over that way.
Ne var?
What is it?
O ne lan?
Some kind of building, I think.
Let's get a closer look.
Doğru. Bakalım bir. Neymiş bina, ne işe yarıyor? Hop. Sarmaşıklardan tırman bakayım. Hadi bakayım, sen de yapıyorsun ha. <laughs> Nasıl bir şey? Tapınak gibi bir şey burası. Aha. Burası olmalı.
This has to be the place.
Burası. Çünkü ondan dedim burası olmalı. O arkadaşlar elimizdeki yıldız gibi bir şey var ya.
What is this place?
That's what we're trying to figure out.
It's the Temple of the Order of the Stone.
Hı, doğru. Düzen tapınağının.
Lucas, are you sure?
Bak.
He's right. Look.
Harika.
Holy crap.
Burası onların.
Do you think they're in there?
Let's go in and find out.
O başta gösterdiği kısım olabilir yani.
Let's just all be careful.
Okay.
If you spot anything, call it out. We don't have a lot of time.
Çok fazla zamanımız yok.
Isn't it weird how dispensers are carved to look like spooky little faces? What do you dispense, little guy?
I get the feeling that we don't really want to find out.
Get behind me.
Şey yapalım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufak bir işim vardı arkadaşlar. Hemen şöyle ilerlemeye başlayalım. Bakalım ne var ne yok. Şu an bir tane taş kılıcımız. Bu adamın bize, neydi o adamın adını unuttum. Verdiği bir tılsım gibi bir şey var. Çakmak taşı, bir de iki tane. <laughs> Ribbon korktu. Lan tuzak var. Bir dakika.
Huh?
What was that?
That's probably not a good thing.
Aha.
Oh, come on, dispenser faces.
Özel güvenlik sistemi yapmışlar.
I thought we were friends.
Run!
Ha, bir dakika. Hop. Tahmin ettim. Hop. Balta. Allah pardon, yanlış bastım.
Öldüm mü? Allah! <laughs> İlk defa öldüm gerçekten arkadaşlar. Ya niye basıyorum ya?
Whoa, what was that?
That's probably not a good thing. Oh, come on, dispenser faces.
Hadi bakalım.
I thought we were friends.
Run!
Hop. Eğil. Hop. Atla atla. Heh, oh. İyi, ölmeyelim tekrar. Yanlış bastım arkadaşlar. Yanlış basmasaydım sorun yoktu da. Oha.
We're trapped!
Ne yapacağız?
We activated the dispensers with that pressure plate. If we can figure out a way to trigger it again, I bet that'll shut them off.
There's a crafting table. Maybe we can make something useful.
Out of what? We don't have anything. All of our tools and materials are back home.
Ne olabilir?
All right, everyone, empty your pockets.
Olta.
Let's see what we've got to work with.
Yay mı yapacağız?
I have a few sticks left over from building the shelter last night.
I've got some flint and a piece of string.
Evet.
All I have are some chicken feathers I picked up after that chicken machine exploded.
Tamam. Aynen. Yay yapıp ok yapacağız arkadaşlar.
Let's see, I've got some flint and steel, a sword, oh, and some string from a spider that I fought in the woods earlier.
String, sticks, flint, and feathers.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi Minecraft oynayanlar bunu tabii ki hemen anlayacaklardır. Şöyle 1, 2, 3 yayı yapalım. Tak. Güzel. Şimdi de bir tane ok yapacağız arkadaşlar. Ok nasıl yapılıyordu? Pardon, çubuk ortadaydı galiba. Şu tüy buradaydı. Çakmak da burada mı? Aynen, doğru yapmışım. Tamam. Bir dedim acaba yanlış mı yaptım da.
Let's do this.
Hadi bakalım. Direkt oraya sıkmayacağız tabii ki. Hop, plakayı vur. Üf. Green Arrow. Helal lan. Çalıştı güzel.
All right.
Hadi gidelim.
The Dead Ender's luck is changing.
Şansımız geri döndü. Ve oyunumuz kaydetti. Gizli bir yer. Kütüphane.
This must be their enchantment room.
Olabilir aynen. Doğru diyor. Büyü odası burası galiba.
Doesn't this look like Ivor's creepy basement?
Aynen. Ivor da bunlardan biri galiba. Yanılmıyorsam. Şöyle bir bakalım Lucas. Lucas'la bir konuşalım.
Find anything useful?
Not sure about useful, but definitely interesting. There is a lot of history in this room.
Bir sürü hikaye var diyor. Hikayeyi ne yapam ben ya?
Bura büyü basma yeriydi değil mi?
The battle was fierce, but the Order of the Stone emerged triumphant, saving the land and ensuring that peace and prosperity would reign forever.
Well, not exactly forever.
These
Five members, five friends,
5 arkadaş.
Together would give so much to gain their rightful place as five heroes.
Dedim bu da var.
They would author their own end. They would slay a dragon.
Ivor was a member of the Order of the Stone? The stories never mentioned him.
This is so crazy.
This might explain why Ivor had such a grudge against Gabriel.
They lied to us. They lied to the whole world.
Why would they do this? Man, I can't believe you punched a member of the Order of the Stone.
This is so crazy.
The Order might not be what we thought they were, but Petra is still out there. That monster is still out there.
Doğru. Onu yok etmemiz lazım.
Jesse's right. We need to focus on what we came here to do.
Where do these stairs go?
Arkadaşlar size şöyle diyeyim.
Only one way to find out.
Yani birinci episode mu bilmiyorum ama sonunda çok yani ejderhayı yok ettik. Yani bir hikayeyi biliyorum.
Cool.
Spoiler vermek istemiyorum.
Wow.
Belki bilmeyeniniz vardır.
What happened to the walls?
Ama çok büyük yanılmayla karşılaşacağız.
More like what happened to this whole place.
This must have been where they met.
So where are they then?
Gabriel said that once we find the temple, the amulet would lead us to the Order of the Stone.
Well, what are you waiting for? Pull it out then.
Kullan o zaman diyor. Çalışmıyor mu? <laughs> Bir şey bekledi.
Is something supposed to happen?
Well, that was a letdown.
There's got to be something we're missing. Look around and see if you can find anything.
Aynen. Etrafı bir araştıralım arkadaşlar. Bakalım ne bulacağız. Hop. Axel. Axel'la bir konuşalım. Ne diyorsun Axel?
What you looking at?
Nothing. Whatever.
Axel?
Ne oldu?
I was just trying to figure out where Petra might be. I mean, I know she's gonna be fine, but I was just curious.
We're gonna find her.
Ben diyorum bu Petra'yı seviyor ya. Bu Petra'ya hasta. Lucas. Lucas kitap okuyor. Neymiş o?
Find anything interesting in that book?
The only thing I found so far is that the amulet was used to track the positions of the members of the Order.
And does it mention how?
It's less technical and, well, more historical.
Tarihi bilgiler var diyor.
It's a map of the entire world.
Harbiden bayağı garip lan.
This is way nicer than the one at Endercon.
Bakalım başka ne var? Sütun zaman. Aa, bir dakika, buraya mı yerleştireceğiz? Galiba. He, bir dakika.
It's the same as the amulet.
Tılsımı kullan. Ne oldu? Ha, bir dakika. Hop lan. Bir garip bir şey oldu mouse, anlamadım.
We're in the Temple of the Order of the Stone. The Order's actual temple. Who'd have thought it, huh? A bunch of small towners like us wrapped up in an adventure like this.
Yeah, it's pretty insane. I just hope we all come out the other side in one piece.
Hop. Ruben. Ruben ne yapıyorsun Ruben?
Hey, Reuben, find any clues?
Bulamamış. İyi, canlı yerim lan senin. Bakalım buralarda ne? Aha, bir dakika. Burada çözmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, ben burada videoyu durduruyorum. Burayı bir çözeyim. Diğer türlü videomuz çok uzayacak. Çözüp hemen geliyorum. Ve evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben çözümü buldum. Hemen anlatayım arkadaşlar. İlk arkadaşlar şu baştakini çekiyorsunuz. Ondan sonra en sondakini çekiyorsunuz arkadaşlar. Sonra sondakinin yanındaki, yani şunu çekiyorsunuz arkadaşlar. Sonra ortadakini çekiyoruz arkadaşlar. Sonra kapatıyoruz onu. Tekrardan kapatıyoruz arkadaşlar. En baştakinin arkasındakini çek. Şunu çekiyoruz arkadaşlar. Arkasındakini çek. En baştakini çekiyoruz. Ondan sonra da bunu çekiyoruz. Ve olay bitmiştir. Bu kadar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar.
Wow.
Kolaydı yani.
It's absolutely incredible.
Bir dakika yapılacağını.
How did they build this?
Yani böyle arkadaşlar.
Okay, now I'm impressed.
This looks like some sort of tracking system. It's the Order. It's showing where they are right now.
Look, we don't know enough about how this thing works. Maybe the amulet only tracks them when they're on the surface. Or maybe it doesn't work when they're in the Nether. We have to go off what we do know.
Look, Ivor's still out there somewhere. That Witherstorm is still out there. We know that Gabriel was trying to tell us something. We've got to find the Order of the Stone.
Düzen taşını bulmalıyız.
But there are only two lights. There are only two members of the Order left?
He said Soren was missing.
That leaves Magnus.
Or ELLEGARD.
Ya da ELLEGARD.
Well, let's head out.
Hadi yola çıkalım.
I'm not going with you guys. I have to stay here.
Niye?
If I know Petra, she's probably doing everything she can to find this place. She's still out there. She has to be.
Sana ihtiyacımız var.
We might need your help out there. You should come with us.
No, you don't need me. This is where I should be.
Gel, niye sen burada kalıyorsun?
If there's even a small chance she's alive, I have to stay. Go. Get help. I'm gonna focus on making this place safe before nightfall. This temple is pretty big, though. If we're gonna have a chance at fortifying it, I'm gonna need some help. If maybe one of you guys could hang back with me?
Sounds like Olivia will have you totally covered while me and Jesse are out finding Magnus.
Finding Magnus? You really think that's how it's going to go? We need ELLEGARD. She's the world's greatest engineer. She'll figure out a way to stop that thing.
We're trying to destroy it. And when it comes to destruction, Magnus is the master. You're a smart person, Jesse. And obviously, the smart thing to do is to go get Magnus.
I <laughs> think Axel meant ELLEGARD there, Jesse.
Şimdi arkadaşlar, şöyle yeşili seçersek yeşil işimize yaramaz.
No. I don't think I did. Pretty sure Axel meant Magnus.
Jesse, the point is you should be going to Ellegaard.
Çünkü arkadaşlar yeşil TNT.
It's the clear choice to make.
Yani çok işimize yaramaz. Ama kırmızı redstone
You've got to come with me.
You're my best friend, Jesse.
sistemlerini yapıyor. Yani kırmızı bizim işimize daha çok yarar.
It's you and me. Like always.
Kırmızıyı seçiyorum arkadaşlar.
Think about it, Jesse.
Olivia, you and I are going to Ellegaard's.
Awesome.
Axel, you stay here with Lucas and get the place ready for when Petra shows up.
What, with that guy?
I'm right here.
Come on, Axel. For Petra's sake.
Petra için.
Fine, I'll do it. For Petra.
Bu Petra'yı seviyor da işte bize ayak yapıyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi.
I'll take it.
Guys?
Ne oldu? Ne oluyor lan? Yaratık geldi deme. Oha! Oha! Çok büyümüş.
Please hurry.
Galiba sıçtık arkadaşlar. Bir sonraki seferde.
Jesse and Olivia return to the Nether, intent on finding Ellegaard, the Redstone engineer. And find themselves in a place of mechanical marvels, redstone rarities. Amazing machines, limited only by the imagination of their brilliant creator. While the great storm grows, consuming everything in its wake, time is running out for our intrepid heroes.
Doğru. Zamanımız tükeniyor. Görmek için yenile diyor. Ne? İndirme sonrası seçimleri yenile. Yenile neymiş? İçerik güncelleniyor. He şey tamam. Devam et. Bir dakika arkadaşlar. Devam et dedim ama ikinci kısma mı geçtik? Birinci kısım bitti arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Birinci kısmın sonuna geldik. Episode 1'in sonu bu arkadaşlar, bu bölüm. Bir sonraki bölümümüzde Episode 2'ye geçeceğiz arkadaşlar. Bu kadını bulmaya gidiyoruz. Bu adamı bulmayacağız çünkü TNT'lerle bunun işi. Yani bize çok yardımcı olur mu? Ha, onu öldürmek de yine de TNT yetmez. Görmüş olduğunuz gibi devasa bir şey. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu izlediğiniz için beğenmişsinizdir. Yani izlediğiniz için mutlusunuzdur. Alt taraftan kanalıma abone olup videoyu beğenip isterseniz de yorum yazabilirsiniz. Alt taraftan arkadaşlar o az önceki çözdüğüm bulmacanın yani nasıl çözüleceğini bulabilirsiniz. Yazacağım arkadaşlar oraya. Bulamayanlar olabilir. O arada ben anlatırken belki ses, yani bu ses kaydedici, şu an telefondan kaydediyorum sesi, arkaya gitmiş olabilir. Ondan dolayı arkadaşlar ses gelmemiş olabilir size. Ben yine de ne olur ne olmaz diye koyacağım. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.